Merhaba, iyi günler, iyi bayramlar. Ticari emlak danışmanınız RE/MAX Haşmet Çelik olarak Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Nice bayramlara sevdiklerinizle birlikte sağlık ve huzurla kavuşmanızı gönülden temenni ediyorum. Doğum günüm vesilesiyle başta kendi ofisim RE/MAX Deha Ataşehir ailesindeki sevgili dostlarıma ve tüm Remax'lılara, etki çevremdeki değerli dostlarıma, müşterilerime ve portföylerini yönettiğim gayrimenkullerin değerli sahiplerine nazik mesajları için, mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de sağlık ve huzur dolu uzun bir yaşam temenni ediyorum. Bayramdan sonra bol aksiyonlu, bol kazançlı, sıfır koronalı günler diliyorum. Hepinize sevgiler, selamlar. Ticari Emlak Danışmanı RE/MAX Haşmet Çelik. Hoşça kalın.